Yeni Renault beş orijinal Renault beşe birçok noktada gönderme yapıyor. Hem genel silüet görünüm olarak hem de tasarım detayı olarak. Örneğin buraya bir beş rakamı işlenmiş durumda. Stop tasarımı zaten orijinal Renault beşe gönderme yapıyor. Otomobile silüet olarak baktığımızda da orijinal Renault beşi görmek istersek görebiliyoruz değerli dostlar. Bunun dışında kapının yan kenarına bir bant ve içerisine yine beş rakamı işlenmiş durumda. Kaputtaki bu beş rakamı aslında dijital bir şarj göstergesi, otomobilin şarj durumunu gösterebiliyor. Ama aynı zamanda orijinal Renault beşte burada siyah plastik bir hava girişi bulunuyordu değerli dostlar. Yine bu açıdan baktığımızda aydınlatma grubunda Renault beş imzasını görebiliyor muyuz? Bence görebiliyoruz. Renault beş vurgusu iç mekanda da devam ediyor. Örneğin dokunmatik ekranda bir Renault beş görseli söz konusu. Bunun dışında burada bir Renault beş silüeti söz konusu. Saklama alanının üzerine de Renault beşin beşi işlenmiş durumda. Otomobilin her yerine Renault beş vurgusu imzası atılmış durumda değerli dostlar.